Ha, kayıt başladı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben ulan artık girişi bile bayağıdır video atmıyorum. En son video yeni geldi ama yani böyle o da kısa bir videoydu. Karakteri bilen ne kalp atıyorum gibi bir videoydu işte. O yüzden çoğu şeyi unutmuşum. Villa yaptım ben. Minecraft oynayacağım bugün. Kardeş YouTube videosu atmayı unuttum. Böyle bir villamız var. Balkonu yukarıda. İki kat yapmayı düşünüyorum şu an. Ama bak gördüğün gibi burası balkon. Yani buraya eve dönüştürmeye çalışıyorum. Yoksa abicim ben şuraya nasıl ev yapayım? 3 kat, 3 duvarlı ev mi olur? Evin güzel bir özelliği de, dur koşmam gerekiyor. Bak çatıya çıkabiliyorsun. Ne geldi bildirimi? Oğlum koşsana. Koşmuyor ama neyse. Dur nasıl koşuluyordu? Dur. Heh, böyle koşuyor. Tamam. Ömer Selim'in villası. Havuzu da var. Havuz villa, yani villa havuzsuz, havuz villasız olmaz. Çıkıyorsun böyle. Ama su aşağı akıyor. O kadar derin yapmışım ki. Yanlarda elmas takılı kaldı. Bak şurada elmas blokla süsledim biraz. Bu videoyu geliştirmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Bir tane de köy var. O neredeydi? Ha şurada. O köyü ben yağmaladım biraz. Bir de videodan önce ben kömür falan bulmuştum. Maalesef madene çıktığımda evi kaybettim. Maalesef intihar ettim. Bloğun içinde kalarak boğuldum. Koşarak gidelim şöyle. Eve gitmek için, çünkü evde spawn point çekmiştim ben. Yardır yardır yardır. Dur. Takılı kaldı. Abi. En sevmediğim şey şöyle takılı kalması. Şu kardeş. Oğlum mal mısın ya? Ne yapıyorsun Allah aşkına? Köy neredeydi? Şurada evim varsa şurada.
Minecraft yanıt vermiyor. Kardeş Minecraft'la nasıl konuşalım ya? Allah Allah. Ne bekliyordun? Oyunun konuşmasını mı? Çok kötü espri yaptım ben de biliyorum. O köyü biraz yağmaladım. Evler delik deşik o yüzden. Köyde yaşamamı istiyor musunuz? Köye taşınayım mı? Dur bir dakika. Yine takılı kaldı. Şuna basınca düzelir mi? Kime diyorum ki ben? Bazı evler kırık, delik deşik falan değil. Şuraya ekelim şunu da. Çünkü onları yağmalamadım. Pancar çıkmadı. Neyse. Minecraft nasıl yanıt versin abicim ya? Bu arada sesim az geliyorsa söyleyin arkadaşlar. Yeni kulaklıkla çekiyorum. Kule. Bakın ben şuraya bir tane çocuk koymuştum. Bir gün kaldı orada, büyüdü lan. Allah Allah. Pancarlar oldu mu diye kontrol edeceğim de. Ya ben şuraya koyalım. Burada ödül yeri yok ki. Bak bak, lamalarını çalayım mı he? Aa, lamaya binebiliyor muyum? Lamana binebilir miyim köylü abi? Lamana binebilir miyim? Sen izin vermezsen ben verdim. Bir kere de böyle lamalarını çaldım adam. Lamanı senden daha iyi bir sahibe vereceğim. Gel buraya. Laman kaçtı mı abi? Nereye gitti lan? Geğiren hayvan mı? Vay pis adam vay. Lan sen hayvanını içeri almadın da. Dur kıracağım oğlum dur. Senin yüzünden kıramadım. Kıracağım, sahibinin yanına git. Ama ondan daha iyi bir sahip olacağım. Dur kırıyorum bekle. Puh senin gibi sahibi. Ben seni öldüreceğim onu. Bu ne? Ha, pürüzsüz taş. Ben bir ara bunu demir sandım. Kırdım. Lan bir ölmedin. Aa dur, şunda bir şey var mı? Ha, burayı yağmalamışım galiba.
Abi, abi, abi. Ne yapıyorsun? Bir evden çıkamadım gitti. Öl. Öl lan. Keşke kılıcım olsa. Sahibine öldü evlat. Artık sen benim şeyimsin. Dur, ineğe bağlayabiliyor muyuz? Yok, ineğe bağlamıyorum. Dur. Artık yeni sahibin benim çocuğum. Bağla değil. <clears throat> Gel bakalım. Yeni evin bir zengin evi olacak. O fakir köylü evi gibi. Köylünün evi gibi kötü olmayacak. Gel la buraya. Acaba Game Mode'da iple bağlayıp yukarı uçsam bu da uçar mı? Bir kere denemiştim, uçmuştu. O yüzden niye soruyorum hiç fikrim. Kaçamaz değil mi? Bir ara kaçtı gibi oldu da. Gel buraya. Yani kaçtı gibi oldu diyorum da. Kaçmıştı bir ara. Ya ben yanlışlıkla basmıştım, serbest bırakmıştım. Gel la. Dur, şu ipi şuraya bağlayabiliyor muyuz? Bir dakika. İp gitti lan. Ha, ip şurada. Dur, bağlayacağım. Bağla. Bağladım oğlum. Gel seni. Senin yeni sahibin benim. Bak, kapıdan gelenlere pu diye tüküreceksin, tamam mı? Çünkü senin işin bu. Lamalar tükürmeden olmaz. Herkese böyle yüzsüz gibi tükür. Eve 10 metre, eve 100 metre yaklaşana tükür. Hak pu diye. Ya sen ne yaramaz bir <clears throat> şeysin. Öl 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 öl. Ölmedi. Dur, sana bineceğim. Dur. Daha video 8 dakika. Lan sana bir binemedim he. De. De. De de. Ha, indim. Dur bakalım. Biz eve gidelim. Hafiften bir hava kararıyor. Time set çekelim. Dur.
Heh, tamam. Koş koş. İpi buradaymış. Gel la buraya, evime gidelim. Burada ipini bırakmışsın. Gel gel. Gel sana bağlayayım. Oğlum sana bağlayacağım. Dur. Gel buraya. Dur hayvanı koşturalım mı? Gel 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 gel. Koş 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 koş. Acaba daha ne kadar koşabilir? Çok hızlı koşuyor. Gel evime gidiyoruz. Veya seni şuraya bir yere bağlayayım. Dur. Seni tekrar bağlayacağız. Evimin yönünü arada unuttuğum oluyor. Gel buraya. Buna ad koyalım. Muhittin. Dur. Ne tip var sende? Dur bakayım. Sende Mahmut tipi var. Tamam sen artık Mahmut. Mahmut gel benimle. Arada kontrol edeceğim kaçmış. Aa şu pancar olmuş gibi. Olmuş galiba. Aynen olmuş. Oğlum. Pancar yer mi bu? Pancar yemezsin herhalde. Ama ben yerim. Çünkü açım. Lan sen bize mi özendin? Lan sen Brawl Stars oynuyor musun? Ha Brawl Stars'ta şöyle dönerlerde tim olurlar ya. Sana yok. Sana yoklama. Eve kadar gelecek misin lan? Dur arkadaşın var şurada. Gel buraya. Şş, minik. Minik. Küstün mü lan? Küstün mü? Gel gel. Gel gel gel. <laughs> Nasıl koşuyor bak. Bak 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 bak. Bak. 3 tane hayvanım oldu. Gelin evime gidiyoruz. Gelin evime gidiyoruz. Bakın. Benim evime gideceğiz.
Şu iki tane hınzırı çok sevdim ben. Şu domuzları çok sevdim. Ne oldu lan? Attı. Neyse arkadaşlar bir dakika. Hepinize merhaba. Baştan girdim sandım. Arkadaşlar Minecraft oynadık. Bir anda Clash Royale'e döndük. Çünkü 2 saat Minecraft'a girecekti. Vıdı vıdı da tı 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 da fıtı fıtı da. Baba. Sen dur orada. Sen dur orada. Yeni kart açıldı yalnız şeyde. Ejderha videodan daha başlatmadan önce. Ben bu oyunu 4 yıl önce falan oynuyordum. Tabi o zaman çok küçüğüm. Yani böyle 5 yaşında falanım. Yani o zamanlarda Brawl Stars yoktu. Ben Brawl Stars'ın olduğundan da haberdar değildim. Efsanevi kartım yok ama iki tane destansı kartım var. O kuleyi yıktırmam ulen. Hayır, yıkılacak değil mi? Yıkıldı. Ağlayalım. Dur, bol şans demedik adama. Dur, bravo diyelim. Güzel oynadı. Güzeldi ama benden daha iyi değil. <clears throat> Şu şövalyeyi çok seviyorum ya. Çok güzel saldırıyor. Dur abi. Ben bunu net bitirdim ya. Yok, o daha önde gibime geliyor. Yani öyle.
Ha, şu an ben öne geçtim. Çok kupa almadık çünkü ana kuleyi yıkamadık. Ha, 30 kupa almışsın. Tamam. Ben bu oyunu pek bilmiyorum. Yani Brawl Stars'a benziyor ama. Şu parti modunda oynayalım. Hızlı maç. Ben bu modu çok küçükken de biliyordum. Herkes iki kişi. Şey gibi yani. Brawl Stars'taki bol şans diyelim. Brawl Stars'taki çift hesaplaşma gibi. Oğlum bir şey yapsana. Bizim adam da. Ha, bizim adam sonradan iş yapmaya başladı. Vay be. Gülelim. Yani benziyor oyunlar. Brawl Stars'a. Brawl Stars'taki tek hesaplaşma bundaki normal mod. Brawl Stars'taki çift hesaplaşma şu an oynadığım mod. Biz öndeyiz. Takım arkadaşım iyi çıktı. Zaten biz 3 leveliz, onlar 2 level. Yendik. <laughs> Bunda elmas kapmaca gibi modlar var mı acaba? Yani çok benziyor. Tekrar butonu bile var ikisinde de. Video 20 dakika bitireceğim. Hadi bak. Gir bakayım. Yeni videom yayınlandı galiba şu an. Oğlum girsene. He, kazandık. Şu maçta oynayalım. Ben bundan sonra bunu Brawl Stars'a benzeterek diyeceğim. Tek hesaplaşma şöyle hesapla. Bu arada Brawl Stars artık az gelecek. Yani ben kasacağım ama Brawl Stars az gelecek.
Brawl Stars'ta tek farkı yani çok benziyorlar ama Brawl Stars biraz daha farklı. Burada karakterleri gönderiyorsun, onlar savaşıyor. Orada kendini hareket ettirerek, kendi savaşarak, kendini yönlerini belirleyerek savaşıyorsun. Yani ben battım şu an ya. Oraya acil bir şey lazım. Şu devi öldürür öldürür beni. Şu ejderha çok iyi ya. Onu yeni çıkart. Bedava. Yani Brawl Stars dükkana bedava böyle şeyler getirse çok iyi olacak. İskelet ordusu olsa bende çok güzel olacak. Abi ben öldüm bittim ya. Adam iyi oyuncu çıktı. Şuraya bir dev. Sonra şuraya bir şey. Abi bir kaybediyorum ya. Şu elde bitsin, videoyu bitireceğim. Biraz kastı. Ama ben net kaybettim, o kesin ya. Arkadaşlar neyse, video çok uzun olacak. Arkadaşlar bay bay.